Türkiye'nin İHA üretmesine destek verdiği ülke, Danimarka ile anlaştı. İHA üretecekler. Türkiye'ni insansız hava araçları üretimi konusunda destek verdiği Ukrayna'dan flash bir hamle geldi. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenskiy, Ukrayna ve Danimarka'nın ortak silahlı insansız hava araçlarının, SİHA, üretiminin ilk hattının çok yakın zamanda faaliyete başlayacağını duyurdu. Ukrayna'nın Zakarpatya bölgesinde Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Antonio Costa ile yaptığı görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Zelenskiy, "Şu anda Avrupa ülkeleriyle ortak üretim hatları geliştiriyoruz. Danimarka'da ilk hat kuruldu. En azından her konuda anlaştık ve şu anda faaliyete geçiriliyor. Diğer Avrupa ülkeleriyle de benzer hatlar açılacak," bilgisini verdi. Zelenskiy, bu tür projelerin Ukrayna için kritik bir görev olduğunu vurguladı. Haziran ayının sonlarında, Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenskiy ve Danimarka Başbakanı Mette Frederiksen ortak silah üretimi konusunda anlaşmaya varmıştı. Danimarka bu yıl içinde Ukrayna'da uzun menzilli siha üretimi için bir virgül yirmi altı milyar avro destek sağlayacağını açıklamıştı. Ayrıca Ukrayna ve Danimarka, dört Temmuz'da Ukraynalı savunma sanayi üreticilerinin teknoloji ihraç etmesini sağlayan bir anlaşma imzalamıştı.